Ayşe teyze Alzheimer hastalığıyla mücadele ediyor. Bu aralar Ayşe teyzenin gözüne uyku girmiyor. Eğer sizin hastanız da Alzheimer hastalığından kaynaklanan uyku problemleri yaşıyorsa, siz hasta yakınlarının hayatını kolaylaştıracak birkaç önerimiz var. Hastanızın uyuyacağı odada ayna, televizyon, radyo, fazla miktarda ışık gibi uyaranların olmadığından emin olun. Hastanızın uyku zamanının geldiğini anlatacak şeyler yapın. Esneyin, gerinin, uykum geldi deyin, ışıkları birlikte söndürün. Bunu rutin hale getirin. Küçük masallarla ya da uykunun gerekliliğiyle ilgili anlattığınız hikayelerle hastanızın uykuya konsantre olmasını ve sakinleşmesini sağlayın. Hastanız gece ile gündüzü karıştırabilir ya da güneş battığında daha hırçın ve mutsuz olabilir. Lütfen sabırlı ve hoşgörülü olmaya çalışın. Hastanızın bu davranışları bilinçli olarak yapmadığının farkında olun. Geceleri sık sık tuvalete kalkmayı engellemek için yatmadan önceki birkaç saat sıvı alımını durdurun. Karanlık hasta için korkutucu olabileceğinden onu rahatsız etmeyecek kadar ışık veren gece lambası kullanın. Hastanız nereyi tercih ediyorsa orada uyumasına izin verin. Buna koltuklar da dahil. Gün içerisinde kestirmesine karşı çıkmayın. Gündüz uyumak hiç uyumamaktan iyidir. Ancak gündüz uykuları gece uykularını etkiliyorsa bu durumu düzene sokmak gerekir.